Mecburdum.
Sus. Ezdin geçtin beni, sus.
Mahir, söz veriyorum sana paranı geri ödeyeceğim.
Sen mesele para mı sanıyorsun? O kadar mı yani? Kızım ben hayatımda bundan daha kötü bir sabah yaşamadım. Babamı kaybettiğimde bile bu kadar acımadı kalbim. Ne parası be? Ayrıca o para benim param değil. İpek'in parasıydı. Dün gece Sinan getirdi. Belki fabrika meselesinde bir işe yarar diye.
İpek Hanım, Mahir Bey geldi.
Mahir hoş geldin.
Çilem? Bir şey mi oldu Çilem'e, iyi mi?
Çilem gibi biri senin nasıl arkadaşın olabilir İpek?
Mahir ne diyorsun?
Sabah kalktığımda yoktu. Bir de aramış beni, mecburdum diyor.
Mahir anlamadım ben yani bu para nereden çıktı? Sen nereden buldun bu kadar parayı?
Sinan getirdi.
Sinan mı getirdi? Sen verirsen kabul ederim diye düşündü o zaman herhalde.
Samimiydi. Senin de paraya ihtiyacın vardı.
Bir dakika, bir dakika. Çilem şimdi o parayı mı çaldı? Fabrikanın parasını.
Sinan'ın parası.
Bir hata yapmış o. Fark edip düzeltecektir.
Nasıl yani? Anlamadım. Sen şimdi hak mı veriyorsun yani? Onun yaptığını anlıyor musun?
Ya herkes hata yapar demek istiyor Mahir.
Bu hata değil İpek. Çilem hırsızlık yaptı. Bir sürü yalan söyledi. Başta size, sonra bütün Güneşli'ye. Şimdi sakın bana onu savunmaya kalkmayın.
Mahir.
İpek, kalbini kırarım. Yapma. Sinan sen de kusura bakma. Bana güvenip kaç yıllık yatırımını teslim ettin. Ama muhakkak telafi edeceğim bunu.
Yok ya, ben o parayı gözden çıkarmıştım da bir işe yarasaydı iyiydi. Bir de tabii senin güvenin boşa çıkmasaydı.
Demek ki Ensaf beni gördü. Ondan yaklaştı bana. Sen de parayı getirince fırsat mı fırsat.
Olur böyle şeyler, boş ver. İnsan bazen hiç ummadığı yerden yara alıyor. Sen de kapat defteri, önüne bak.
Bu defter öyle kolay kolay kapanmaz. Adamlar bunlar işte.
Oo, herifler arıza belli. Kız kaçmakta haklıymış.
Adamlar zaten arıza da onun hakkında doğru söylemişler.
Sen yine de bir şey söyleme. Bu adamlara açık vermeye gelmez.
Merhaba. Hayırlı günler. Bakalım dünden bugüne bir değişiklik var mı? Çilem Hanım'dan haber alabildik mi?
Aldıysak da sana niye söylüyoruz?
Tanışıyor muyuz?
Gerek var mı?
Haber haber yok. Buradan ayrılmış galiba.
Bana da öyle bir istihbarat geldi İzmir'de diye ama fake çıktı.
Ne demek fake çıktı?
Gelmedi arkadaşıyla buluşmaya. Hayır yani o arkadaşı olan hanımefendi de onun yüzünden bir sürü zarara uğradı. Burada da kardeşi kadar yakın arkadaşları varmış. Deren Hanım. Neydi de? Hah, İpek Hanım. Onların da bu olaydan etkilenmesini istemiyorum.
Bana bak. Şimdi arabana biniyorsun. Geldiğin yere geri dönüyorsun. Bir daha da bu güneşli bahçenin sınırına girmiyorsun. O kızları da unutuyorsun. Anladın mı beni?
Tamam.
İyi.
Deren Hanım'dan mı başlasak, İpek Hanım'dan?
Uzatma lan. Duydun işte. Çekin gidin buradan.
Peki tamam, peki. O zaman İpek Hanım'dan başlayalım.
Lan ne diyorsun lan sen?
Ha?
Ne diyorsun sen? Önümden çekil.
Beni almaya gelmişsiniz. Buradayım.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? He? Hiçbir yere gitmiyorsun. Bizi bu şekilde koruyamazsın.
Sizi korumaya çalışmıyorum ki. Hani sevgilimden söz etmiştim ya. Onun için gidiyorum.
Senin eski sevgilin benim umurumda bile değil. Bir aşk hikayesi yüzünden bu adamların sana zarar vermesine izin vermeyeceğim.
Ah Mahir ah. Bir daha bu kadar saf davranma. Olur mu? Peki.
Buyurun.
Susma söyle gerçekten, bir günahla yolumu kaybetsem yine de bulur muydun beni kim bilir. Saklandım herkesten, sana geçmişten bahsetsem yine de.